Oo. Eyvallah bu. Vallahi kafam çatlayacak ağrıdan. Tövbeler olsun ya. Bu ne biçim meyve suyumuş ya.
Dede hala meyve suyu diyorsun ya.
Ne?
Gece seni küfeyle getirdiler ya. Hatırlamıyor musun sen?
Mehtap da Mehtap diye tutturdun ya. Uyutmadın kimseyi bütün gece. Kimmiş bakayım bu Mehtap?
Mehtap mı?
He.
Kimmiş bakayım bu Mehtap?
E sen, ben seni soruyorum işte. Kimmiş Mehtap?
Ya bu... He, hatırladı. Lan Şinasi. <laughs> Ben sana göstereceğim. Dur bakayım, dur bakayım. Bak kimse beni tutmasın, ben o karavancılara gidiyorum. Al.
İyi bekle, ben şeyin ineğini sağacağım. Ben de geleyim. Birlikte gidelim.
İyi, hadi yürü bakayım. Gel bakayım sen de benimle. Ulan Şinasi, ulan Şinasi.
Oh be. Dedem bile beşinci baharını yaşıyor. Ben daha ilk baharımda soluverdim. Of Osman of.
Seni yaşıyorum oldum olası. Her surat asışın kalbimde bir sızı. Ey üç çocuğumun anası.
Ay Şinasi iyice liseli gençlere döndük. Sus artık.
Senin gibi anlayışlı, bağışlayıcı bir kadının yanında nasıl susulur bir tanem?
Ah, Allah beni de sizin kadar mutlu olmayı nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Şinasi!
Aa, hoş geldiniz.
Lan! Ee, beni bak bakayım. Merhaba, Allah ömürler versin.
Hoş geldin, hoş geldin Ali dedem.
Ya sen dün akşam beni o pavyona götürdün ya. O da bir karı vardı, neydi onun adı? Mehtap mıydı? Hadi beni onu götürüver bakayım. Ee,
Bir dakika, bir dakika. Ne pavyonu oluyor bu? Sen dün gece hamakta uyuyakalmamış mıydın?
Şey hayatım ben... E...
ee, ben, ben, ama bak, bak bu defa beni yalnız bırakmayacaksın ama. O, o karıyla gece yarısı çıkıp öyle artık nereye gittin, neler yaptınsa.
Allah senin cezanı vermesin Şinasi.
Hayatım açıklayabilirim, açıklayabilirim.
Utanmıyorsun.
Ya ne oldu ya?
Ne oluyor ya? Ya beğendin mi yaptığını Halil dede ya?
Vallahi ben onu bunu bilmem. Sen beni o Mehtap'a götüreceksin mi götürmeyeceksin mi? Acil bir durum var. Hayat memat meselesi. Neydi o? O formülü vereceğim ben daha kıza.
İşte bu, işte bu. Tamam, sen tamam evin arkasındaki o harabede bekle beni. Ben Mehtap Hanım'a haber verip geliyorum. Tamam, işte bu.
<laughs> Bana bak, fazla geç kalma ha. Yani o Mehtap Hanım fazla geç kalmasın. <laughs>
Ay şu şıpıldak için girdiğim böyle hallere bak ya. Of koca köyde adam kafayı taka taka bana taktı ha. Onca kadının arasında. Puf.
Dim diri diri dap diri dim diri dom.
Ay şunun keyfine bak.
Dap diri diri dip diri diri dom.
Kart horoj.
Dip diri diri dap diri dap diri dom.
Mehtap Hanım, gel bakayım. Gel yamacıma gel, yamacıma gel. Gel bakayım, gel bakayım. Aman da, aman da. Gel, gel otur şöyle bakayım. Otur bakayım, otur. Otur yamacıma bakayım.
Oturayım ama ben sana küsüm Halil.
Aa, ne? Ya Mehtap Hanım, ben sana ne ettim ki?
Vallahi onca yıldan sonra senden küçücük bir şey istedim. Yalvarttırıyorsun beni. Yalvarttırıyorsun. Acil diyorum, ivedi diyorum.
Ee, sen onu diyor. Ya senden kıymetli mi ya?
Kıymetlimiz.
E, ne, ne?
Ay şey, şey diyordum.
Ne?
E, formül diyordum.
Ee, şey formül. Şimdi bak bu formül, e, sen bunu ne kadar yapacaksan ona göre bunun ölçüsü değişiveriyor tabii.
Çok yapacağım ben, çok.
<laughs> Çok yapacaksın öyle mi? Ha şimdi ben tabii bunu artık böyle göz kararından <laughs> yapıveriyorum. Ee, artık yılların alışkanlığı da var tabii. Benim elim artık bunu kendiliğinden <laughs> yapıveriyor. Şimdi sen bu e, ebe gümecini bildin mi?
Ay o ne be? E benim bir şeysi mi o?
Ya, ya bu bizim buralarda yetişen bir ot, tamam mı? Sen şimdi bu otu alacaksın, tamam mı? Ee, gazana koyacaksın. Kaynatacaksın, kaynatacaksın. Ya uf ya amma sıcak ya değil mi? Ha? Ya bu hava kaç derece oldu ya böyle bu? Ha? Of terledim vallahi. Ee, <laughs> ne diyordu bakayım?
E, formülü diyordun, formülü.
Formülü.
Hı.
Evet. Ya ne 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 formülü?
Hı. Bak Halil'ciğim, biz seninle konuştuk. Arkadaşımın merheme ihtiyacı var dedik. Ölüm kalım meselesi dedik. Sen de bana tamam dedin, anladım dedin. <laughs> Sen beni hiç dinlemiyorsun ama.
Aa, olur mu öyle ya? Vallahi benim kafam bugünlerde çok karışık be Mehtap. Bak e, senin bu arkadaşının nesi var ya? Geçmiş olsun.
Ay boş ver arkadaşım arkadaş şimdi. Sen bana formülü ver.
E, formülü vallahi ben... E, hay Allah hatırlayamadım ya. Sen ne, nasıldı o?
Ay yok artık. Bir de bana mı soruyorsun? Bak Halil, ha bunca yıldan sonra senden küçücük bir şey istedim. Yani bak söylemezsen ölümü gör bak. Bak yeşili tuttum, yeşili tuttum, koyduma koydum.
Ay yahu tövbe de ya, tövbeler olsun. Allah Allah.
Halil, formülü verdin, verdin.
Hı.
Vermedin, Mehtap'ı öldü bil, tamam mı?
Ay ya vallahi bak ben ben senin ne istediğini anlayamadım be Mehtap be.
Halil, formül var, Mehtap da var.
Hı? E?
Formül yok, Mehtap da yok. Bak, anlıyor musun?
Unut beni o zaman Halil. Beni unut. Benim de bir genç kızlık gururum var. Tamam mı Halil? Tamam mı? Hayret bir şey ya.
<laughs> Senin de gururuna ben ay. <laughs> Dap diri diri dap diri dip diri do.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.